Hepinize merhaba. Bugün Minecraft oynuyoruz. Evet, Minecraft oynuyoruz. Ama benim karakterim Alex, Steve yapalım. Abi Steve alacağım sadece. Bunu alak. Kız ol. Boşver hadi. Bugün sizinle beraber Minecraft oynuyoruz dediğim gibi. Devam istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı. Bugün sizden bu videoya tam 5 like bekliyorum. Çünkü yine dediğim gibi like atmayacaksınız. Abone olmayacaksınız. Bir tek izliyorsunuz geçiyorsunuz. Abone falan olmazsınız. 5 abone bile olamam. Hayalim var. Mesela 1 milyon abone. Ben bu kanalı ilk açtım. Böyle 1 milyon abone falan olurum sanıyordum. Çok güzel aboneler falan gelir. Ama işte olan şeye bak, hiç abone... Ananı nerede doğmuşuz? Hay benim şansıma ben. Bu ne? Bir şey diyeceğim. Harbi diyorum. O ne amına koyayım böyle? Anam. Ha çıktım. Yok arkadaşlar şurada neyse en azından böyle meşe ağacı bulduk da. Diğer ağaçlar bitmiyor falan böyle. Şöyle hemen balta yapmamız lazım. Size taktik arkadaşlar, kazma yapın. Sonra gidin taş balta yapın. Şöyle hemen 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 sopa alalım. Evet, kazma yapacağız. Tamam, crafting table'ımızı alalım yanımıza. Ki yanımızda bulunsun yani. Buradan inemem, ölürüm ama. He, bir şey unuttum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an geldim. Ölmek istemiyorum. Hop. Bala kanka ben ne yapacağım? Basbal dahi bak orada şey de var. Ne yapak söyleyeyim mi? Toprakları alalım yanımıza. Toprakları... Aa, taş buldum. Ama orada demir var, o yüzden oraya inmek istiyorum. Bu arada tam benim doğacağım yeri tam yani ne biçim yerde doğmuşum ne koyayım ya. Buna o ne biçim yer öyle, Allah Allah ya. Tam bir tane merdiven koyuyorum ki çıkamayalım. Ki çıkamayalım. 11 tane yeter. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, kanka dur, şurayı kırak. Tamam bu buradan direkt taş var. Hem taş alırız hem de taş hem de inmiş oluruz. Şöyle hızlıca. Hadi ya. Ananı avradı. Ya of. Gerçi ananı zombiler var burada.
Zombileri kapamadım bu arada. Oğlum ya. 15 taşımız. Bu arada şuradaki demiri ben almak istiyorum. Tamam, buraya kendimize ev yapabiliriz. Devamını istiyorsanız dediğim gibi like atıp kanalıma abone. Ben eski bir tane kanal açacaktım şakasına. Tamam mı arkadaşlar? Onda böyle şey kanalım olacaktı böyle. Ona böyle Minecraft videosu atacaktım. Yani birinci bölüm elmas buldum diye. Ana bak bura çok güzel ev olur bize ha. Harbi diyorum. Ben buraya ev yaparım abi. Yeni evimiz bulunmuştur. Şöyle. Dur ya, o kadar da yapmayalım. Bu arada ben gerçek Minecraft oynuyorum bakın yani. Yaratıcı yapabiliyorum. Gerçek Minecraft satın al demiyor bak. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Crafting and Building'i nereye koymuş? Şuraya koyalım. Benim şu an odun toplamam lazım ama şuradaki demiri çok kırasım geldi. Ananı creeper var abi ya. Bir dakika, şu an creeper'ı şey yapacağız. Hadi bismillah. Ananı avradım. Bedava taşımız oldu. Aa ok ama istemiyorum. Yok lan. Köpek falan besleriz belki. Aa çubuk geldi buraya. Ana lan creeper ananı canım öldü ya. Canım öldü ne? Canım gitti. Şu ne? Ya demir gitti ya. Demir mi ne vardı burada ya? Aa kum. Kum. Ya abi creeper geliyor. Gel gel. Hop sen neredesin, ben neredeyim? Oo bir sürü taş geldi. Aa bakır da gelmiş. Bir dakika bekle. Öldürüyor beni ya. Ana bak kill aldım ya. Meşale falan. Evet şimdi derinlere dalıyoruz. Hadi bakayım. Anam. Evimizden kaybolduk bu arada. Aa bu mağaraları ben biliyorum. Aa demir. Mağaralar çok güzel. Nasıl bir seed'de doğduk? Yarın bir şey bir şey böyle. Nasıl bir şeyde doğduysak artık. Aa ben oraya crafting'imi koymuştum ya. Ev kaybetmeyek.
Şurada bir sürü bir sürü demirimiz oldu ha. Ben devamını çekeyim mi istiyorsanız devamını çekmeyi falan. Şöyle kıralım şunları. Yalnız koş demir çıktı. Var ya, bir de bunun altında mı çıkar mı acaba? Çıktı. Daha çıkmaz yani. Bir zahmet çıkmasın. Daha yok, tamam. Şurada var 2-3 tane. Daha çıktı mı göremiyorum. Şu bu taş değil. Taş mı? Ve tam 25 demir. Demir şeyler yapacağız. Arkadaşlar bu arada bu demirler pişerken ben videoyu durduracağım yani. Boşuna zaman gitmesin. Hatta durdurayım. Oğlum bir sürü bir sürü demir. Tam bu kadar demir bize yeter yani. Biraz demir toplayacağız. Ondan sonra gidelim yani evimize arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şöyle şu toplayalım da yani ya bir dakika bakacağım. Tamam. Bir zahmet daha almayalım yani şurada derin ananı ya bak. Tamam, derini demir görüyorum. Lan ev kayboldu oğlum. Bir şey geliyor, bir kırık taş mağarası falan. Ne oldu kanka orada, ne biçim demirler var öyle ya. Tamam, bıktım demirden artık. Demirler aşı anam. Toprak. Demir senleri sonra alacağım demir. Bir sürü demirimiz oldu ya. Bu arada evi kaybettik ya. Yere hatırlıyorum. Ben niye bunu aldım? Yere hatırlıyorum. Biraz bir gideceğim belki. Bulurum evi. Yani şuradan şöyle hatırlıyorum birkaç bir şeyler. Böyle geliyorduk. Tamam, ondan sonra 31. Evet niye abi? Evet arkadaşlar, geldim şu an. Yani arkadaşlar bölüm buldum da evi bulamadım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu an hayatta buramın ev yok. Ev yok abi. Crafting yok. Building'im nerede? Crafting table'ım yok. Arkadaşlar yukarıda nasıl çıkacağım? Ben bir blok koyayım ya. Şuralara blok koydum ben. Blok koyup geleceğim.
Evet arkadaşlar. Şu an geldim de oraya gece olmuş. Time set'te çekeyim abi. Zaten şeyim yok arkadaşlar. Tamam, evet. Geldik. Buradan benim odun kırmam lazım. Hadi odun kıracağım. <coughs> Evet arkadaşlar, geldim, şu demirlerimi de ısırttım. Bir de şuraya şöyle hemen yapalım. Uf, bayağı yaptık. Bir de crafting table yapayım. Bunlarla bir şeyler yapacağım. L1, A2, A3, A4, A5. Sonra kılıcımızı falan. Kılıç. Ha, sopam yok. Okey abi. 9 tane mi kaldı? Yok, daha az kaldı. Aynen 9. Yok, 99 hatta. Bir dakika dur, şey. Ya abi neydi o? He, sopa. Tamam, gel baltam kılıç. Kazma yapıyoruz, bitiyor ama balta. 8 demirim. He, sopa. Aa. Balta. Şöyle bir dakika. Anladık. Bir dakika demirlerim. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Buraya ne al? Şunları at şuraya. Şunlar da şöyle olsun. Ki harcarız. Hatta dur. İki stack olmuş, niye bilmiyorum. Şöyle koy iki taraf. <laughs> Tamam. Of. Hemen bir dakika dur. Ondan sonra tamam, şu baltayı al. Tam tersi olsun hatta. Şunlar da şöyle yedekte şurada kalsın. Demirim de var. Kazma git. Tamam. Böyle oldu, tamam. Evet arkadaşlar. İlk bölümden bu kadarlıktı. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu videonun bu kadarlıktı. Hepinizi seviyorum. Bye bye.